Aleykümselam. Güle güle. Üf. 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 Üf.
Savunucular kazandı. Spike ortada düştü. Burası. Çekilin yolumdan. İyi uykular. Biri gitti. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Spike A'da düştü. Ne oldu? Yüzünüz düştü. Dolduruyorum.
They're pushing from left side.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay! Kanka!
En azından yakalarsın ama.
Hadi abi. El al on bin.
Oğlum adam geldi lan. Ay.
Üç.
Hayır.
Görüş kısıtlı. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Hayır. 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 Ben info vereceğim.
Ananı indireyim. Ananı indireyim.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
It's A, I think.
Bye bye.
Dolduruyorum. They don't have smokes.
Dikkat dikkat. Düşman.
Sağ ol anne.
I'm one H P.
It's not a.
Orta dikkat kanka. Sızar yani.
Öyle mi diyorsun?
Şuradan. Tamam abi. Tamam.
Üç. Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü.
Short short short.
Shortladı. Helal lan sana.
Sağ ol yanım içi.
Inside. Inside, inside.
Bir düşman kaldı.
Nice, last one go hookah. Hookah, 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 hookah.
Hookah shoot. Beni vurmasın.
İşe yarayacağını
Nice guys.
Oğlum.
Bir tane daha var. Sence de orada.
Açıldı yüz yirmi.
C'de, C'de oğlum var.
Bekle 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 bekle. Çok güzel sızdım. Bekle. Double door biri.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi A'daydı en son.
Göremeyeceksiniz.
iki yüz I Q mu bu nedir ya? Bitti el bitti.
Bitti kanka.
The turret may not spot out Pora at least for the moment, but it gives just that little bit of extra information. I think he thinks he's over in Pora will close it way too close for comfort.
Nice lan Pora.
And only
Six seconds left. That plant will be secured. Turco.
Oy!
To close
Turco.
Getting even two kills, that's a pretty good one to get it four into a one v one, and it took a ridiculous shot.
Ben City. Market.
Behind us, turret.
I need to. Nice. I'm low.
One City.
City, city, city.
Come change. K J, take it. Nice.
Pistol alalım lan.
Oh, hepsine de ya. Çok iyi be.
Oy, çok güzel oldu.
Bir daha değdi. Oy Batu.
Helal lan Russ sana.
Mahvet.
Ben diğer hesabımda hiç sövmedim biliyor musun?
bir piç.
Some that will just be used as direct counters to others. So if anything, for now, Supermassive Blaze is just going to go in.
Niye yedim bilmiyorum. Buna da
Actually, Zeke's just popped his. This means they could, in theory, use the lockdown at a later date. He's done a lot of damage off the back, and actually Killers has gone down to the Nano Swarm. A little bit of a surprise.
Tamam, Turko geldi.
We're going to see those ults go out exactly the same time, but one's already going to be destroyed by the Hunter's Fury.
Şu an ne yaşanıyor hiçbir şey anlamıyorum
However, the frags are going pretty well so far for Ascend.
Ben de hiçbir şey anlamıyorum şu an. Yiyecekler, yiyecekler, yiyecekler. üç tane, üçü de, üçü de.
Problem. All three players
They're gonna get pushed.
Lol.
Hunting them down. Brave finding And it's all down to cNed, who's still trapped.
Aha,
Ya.
That is a big, big loss for Ascend. Supermassive Blaze were under threat. They were damaged up. But that Hunter's Fury being used in such a nonchalant way basically just gave Supermassive Blaze
Ultiyi unuttular mı? Ne yaptılar ya?
Büyük ihtimal fight anında
the round.
Yeah, that that did seem like uh, obviously it did a lot of damage.
kaos çıktı, unuttular.
So if you're looking at
Çok geç
Onların ultiyi kim kırdı?
damage alone, like, it really wasn't a bad
Brave mi kırdı?
Evet.
ultimate at all from Zeke.
Hayır.
Kanka sana.
Ama.
Geliyor.
Sıfır gösterme.
City
Ultim var. C T alırsak ulti atacağım C T'ye. Ekül cross koysana ya buna. Benim vurmasını sigara
Vuracak Yılmaz.
Ay.
Aynen öyle. Helal.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Alsana arkanda.
Şey yazsana.
Bir dakika, ne oluyor?
Otu.
Kör oldu orada galiba.
Şunu öldürsenize.
Abi.
Ne?
Abi.
That was absolutely.
Oğlum.
Abim.
It's such a nasty little thing to orbital strike right down on.
Oğlum bak.
Oğlum ne lan?
O ne oğlum?
Bu ne?
Destructive abi.
Zeke has completely destroyed.
Çok iyi be oğlum be. O neymiş?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. S M B
Wake up a little bit. He's actually going to go through his Just opens up the A site solo.
nasıl tutacak abi site'ları? Sentinel yok.
Zor ya.
The remaining three players from Acend might actually have a choice to make here.
Bence de zor.
Sage yok.
Maybe thinking about keeping some of the weaponry through.
Onu çok iyi
Never mind. See that?
Ay.
Oy.
Ay.
Three players with him. What is this man made of? Just two remaining on either side, and there's a chance now for Acend.
As if he's just ran through that smoke they had.
No.
I'm holding short.
Göze geldin.
Come take it gun guys. Two door gun.
Üç.
Just go, just
Bir düşman kaldı. Dört.
Maybe right side, be careful. Ne yapıyorsun oğlum?
No one got around to punish him in time.
Kuş geçmedi.
A recon to backside destroyed instantly. They know there's two players here, but cNed is taking them down through the wall.
Sıkıştık ya.
There is nowhere to hide from this
Yani Cino.
Oh.
guy right now.
Abi Phantom işte bak, görüyor musun, öldürmedi.
Supermassive Blaze choose instead to run away.
Oğlum dönmeyin lan oradan. Res alacak Cino.
They're not going towards the A site. Not just yet.
Gerçi alamadı, Long'a da
It's a relocation around to long.
gidiyorlar.
They don't want to jump. Oh, well, well, they don't want to jump out of hookah, but they're going to jump up long <laughs> right into his scope, give a free kill away, and with ten seconds left, cNed
Yani.
Ay.
quickly dispatches his
Aga.
Çok fena yanıyorlar ya Mehmet
final
Bunda eğlenmeye
Star. Bunlar bir şey yok.
Bunu yapıyor yani ya.
half, and this is as dominant
Bunlar
Wow wow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Bir düşman kaldı. Üç can. Nafile.
Smoke şimdi.
Kilo geldim.
Kuruyorum. Double door. Bir reload yapıyorum.
Double door'a cross'um.
Dostlarımı yok edemezsin.
Double door önünde. Helal. Arkaya geçtim ben. Flash atmasın diye.
Long'a bakıyorum.
Düşman kaldı.
Helal be Çido. Helal be. Kritik.
Bunu da yaparsın abi.
Dibinde oğlum adam.
Mid'de şey A arkası seksen.
Ananı böyle bir oyun yok, sıktığım yerden ben öyle bir şey olamaz. Kabul etmiyorum. Kabul Oğlum yayını izleyin ya. Yayını izleyin. Kanka ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Dava açacağım.
Dava aç.
Viper'a dava açacağım.